İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz on sekiz S D R Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. S D R Dikey Yayınları sayfa yüz on sekiz. Hangi mevsimde hava daha soğuk olur? Cevap: Kış mevsimi daha soğuk olur. Kış mevsiminde nasıl kıyafet giymelisiniz? Cevap: Kışın hava soğuk olduğu için kalın kıyafetler giymeliyim. Kazak, pantolon, kalın çorap, mont, bere, atkı ve eldiven giyerim. Böylece soğuktan korunurum ve üşümem. İkinci Sınıf S D R Dikey Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz on sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.